Evet, değerli basın mensupları hoş geldiniz. Tabii ki Novais farklı bir futbolcu. Bugünkü önemli transferimiz adı Novais. Hepinizin bildiği. Yuvaya tekrar döndü. Kendisi zaten oynadığı dönemde biliyorsunuz takımımıza çok katkı sağladı. Hem futbolculuğuyla hem kişiliğiyle hem beyefendiliğiyle hepimizin gönlünde taht kuran birisiydi. Taraftar da yine öyle. Onun için tabii Novais bizim için özel bir futbolcu.
Um jogador que tu gostar, todo mundo gosta.
Çok katkı sağlayacağına inandığımız bir futbolcu. Kendisi de tabii burayı çok seviyor. O da önemli.
Tu também gostaste de aqui.
Bazı fedakarlıklar yaparaktan da buraya geldiğini biliyorum.
Tu também fizeste algum sacrifício vir do país Arábia para cá.
Yani bizim önemimizi bilen, Alanyaspor'un önemini bilen bir futbolcu. Biz de onun değerini bilen bir yönetimimiz. Onun için yeniden 2 yıllık anlaşmamız var.
Nós sabemos o teu valor, tu sabes o valor do presidente.
Daha önce biliyorsunuz kiralık oynamıştı.
Alanya, 2 anos, 2 anos, última vez que jogaste como empréstimo.
Şimdi yuvasına Alanyaspor'un futbolcusu olarak geri döndü.
Agora um jogador definitivo, uma transfer definitiva.
Aramıza hoş geldin Novais.
Bem-vindo.
İnşallah hem kulübümüze hem de Novais için de hayırlı olur.
Em primeiro lugar, agradecer ao Presidente a oportunidade de voltar aqui.
İlk olarak başkanıma çok teşekkür ediyorum bana bu fırsatı tekrar verdiği için.
Quando surgiu agora a oportunidade, não pensei duas vezes, porque é um sítio que eu gosto, sinto que as pessoas gostam de mim aqui
Olmayı istediğim yerdeyim diyor. Teklif geldiğinde çok da düşünmedim. Başkanın bazı talepleri oldu. Hiç kırmadım başkanı. Sevildiğim yerde olduğum için çok düşünmedim, geldim.
e quero retribuir esse carinho e esse respeito, dando o meu melhor por este clube.
Buna karşılık görevlerimin farkındayım. Yapacaklarımın da farkındayım.
Não, o campeonato já conheço, é um campeonato que qualquer jogador gosta de jogar,
Lig çok kaliteli, ligi iyi biliyorum. Herkesin gelmek istediği bir takım zaten Alanyaspor.
pelos adeptos que as equipas têm, apaixonados, pela qualidade dos jogadores, pelas equipas serem todas competitivas.
Takımlar güçlü biliyorum diyor ama Alanyaspor'da takip ettim. Çok iyi bir kadro kuruyor. O yüzden farklı bir sene olacak Alanyaspor adına.
Quanto a mim, quanto ser mais um para ajudar a equipa, no ano em que eu estive cá fizemos uma boa temporada e espero que este ano seja ainda melhor.
Oynadığım sene puan rekoru kırdık. Müthiş bir sezon geçirdik. Kupada yarı final yaptık ama bu sene daha fazlası olacağını, daha iyisi olacağına inanıyorum diyor.
Por fim, só dizer aos adeptos que estou ansioso para jogar no nosso estádio de novo.
Son olarak da taraftara mesajım, sabırsızlanıyorum stadımızda oynamak için.
Sentir o apoio deles.
Onların desteğini hissetmek çok güzel.
E o que podem esperar de mim é o mesmo que esperaram no outro ano, dar tudo em todos os jogos para vencer o máximo de jogos possível.
Onlar her zaman en iyi verdiğimi biliyor. Daha da iyisini vereceğim inşallah bu sene. Onlar en iyisini hak ediyor çünkü.
Başkanım buradayız.